Asel ve uyku denemeleri. Bir varmış, bir yokmuş. Uykunun rüzgarla geldiği, yıldızların göz kırptığı bir geceymiş. Minik bir kız varmış, adı Asel'miş. Asel'in gözleri uykudan ağırlaşmış ama ne yapsa bir türlü uyuyamıyormuş. Yatağında dönmüş durmuş. Sağ taraf olmadı, sol taraf olmadı. Bir bacağını açmış, battaniyeyi düzeltmiş. Ama uyku onu bulmamış. Sonunda kalkmış, pencereye yürümüş. Gökyüzü mavi ile siyah arasında dans ediyormuş. Bahçedeki ağaca bakmış. Bir fikir gelmiş aklına. Belki de insanlar gibi değil de diğer canlılar gibi uyumalıyım. Pijamasını giymiş, ay ışığında bahçeye çıkmış. Ağaca tırmanmış, ilk olarak bir yarasa gibi baş aşağı sarkmış. Yarasalar böyle uyuyor. Belki başım aşağıda olunca rüya tersinden gelir demiş. Ama hemen başı dönmüş. Hmm, galiba ben yarasa değilim. Sonra ağacın bir dalında kıvrılmış. Kediler böyle uyuyor, küçük bir top gibi. Ama daldaki yaprak kaşınmış, o da bir türlü kıpırdamadan duramamış. Sonra ağacın dibine inmiş, yere yatmış, ayaklarını geriye uzatmış. Zürafalar ayakta uyurmuş ama kısa kısa, belki bir dakikalık uyku yeter bana. Gözünü kapatmış ama bir sinek vızıldamış. Ben zürafa değilim ki, üstelik boyum da yok. Bu kez bahçenin çimenlerine geçmiş. Karnının üstüne uzanmış, başını hafif yukarı kaldırmış. Timsahlar böyle uyurmuş. Gözleri açık ama bir yarısı uyurmuş beyninin. Tam o sırada bir kuş ötünce korkmuş. Benim beynim tam uyusun, bölünmesin. En son ağacın altında kendine yumuşacık bir yaprak yığını yapmış. Kendini içine gömmüş. Bu da ayılar gibi yuvaya çekilmek. Belki de en güzeli bu. Birden hafif bir melodi duymuş. Gece böcekleri ninni söylüyor gibiymiş. Asel gözlerini yavaşça kapatmış. Kendi kalp atışını duymuş. Babasının sabah dediği bir cümle gelmiş aklına. Her canlının uyku şekli farklıdır. Ama kalpleri hep aynı şey için çarpar. Dinlenmek için. Asel gülümsemiş. Bir daha dönmemiş, kıpırdamamış. O gece en güzel uykuya bir ayı gibi kıvrılarak yaprakların arasında dalmış.
Uykuyu kaybeden ayı Toto. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla kaplı, kuş cıvıltılarıyla dolu bir ormanda minik tombul bir ayı yaşarmış. Adı Toto'ymuş. Toto her gece aynı saatte peluş oyuncağına sarılır, yastığını kabartır, gözlerini kapatır ve derin bir uykuya dalarmış. Ama o gece bir tuhaflık varmış. Ne yaptıysa uyuyamamış. Yorganını düzeltmiş, sağa dönmüş, sola dönmüş. Hatta içinden saymış bile: bir tavşan, iki tavşan, üç. Ama uyku bir türlü gelmemiş. Toto içi kıpır kıpır yatağından kalkmış. Ayağını sessizce yere basarak odasından çıkmış. Ay ışığı ormanı gümüş gibi aydınlatıyormuş. Toto hafif adımlarla yürümüş, ilk durağı Baykuş Luna'nın ağacı olmuş. "Luna," demiş gözlerini ovuşturarak, "benim uykum kayboldu. Gördün mü onu?" Baykuş Luna gözlüklerini düzelterek dallardan aşağı bakmış. "Uykular gökte değil, kalpte saklıdır Toto," demiş bilgece. "Belki de biraz yavaşlaman gerekiyordur." Toto düşünmüş. Acaba bugün çok mu koşturdu? Belki de ormanda arkadaşlarıyla çok heyecanlı oyunlar oynadı. Yürümeye devam etmiş. Küçük derenin kenarında Kirpi Lili'yi görmüş. Lili top gibi kıvrılmış, neredeyse uyuyormuş. Toto eğilip fısıldamış. "Lili, uykumu kaybettim. Senin yanında olabilir mi?" Kirpi Lili gözlerini hafifçe aralamış. "Belki de uyku saklambaç oynuyordur seninle," demiş. "Gözlerini kapa, saklandığı yeri bulur." Toto bir taşın üzerine oturmuş, derin bir nefes almış ama zihni hala karışıkmış. Tam o sırada rüzgar usulca esmiş ve önüne bir yaprak düşürmüş. Yaprağın üzerinde minik, parlayan bir yazı varmış. "Ben buradayım Toto. Seni sakin bir kalp ve sessiz bir nefesle bekliyorum. Derin bir iç çek ve beni bul." Toto kalbini dinlemiş. O gece yaptığı her şeyi tek tek düşünmüş. Güneşin altında koşmak, kozalak toplayıp arkadaşlarına vermek, bisiklet yarışına katılmak. Hepsi güzeldi ama galiba biraz da yorucuydu, demiş kendi kendine. Yavaşça derin bir nefes almış. İçinden saymaya başlamış. Bir, iki, üç. Gözlerini kapatmış. Yaprağın üzerindeki sözleri hatırlamış ve işte oradaymış. Uyku yavaşça ayak ucuna gelmiş. Tırmanmış, tırmanmış. Toto'nun göz kapaklarına kadar çıkmış. Gözleri ağırlaşmış, yanakları ısınmış, peluşuna sıkı sıkı sarılmış. Toto'nun nefesi yavaşlamış, kalbi sakinleşmiş. Uyku yumuşak bir yorgan gibi onu usulca sarıp sarmalamış. O anda ormanın her köşesinde bir huzur olmuş.
Baykuş Luna gözlüklerinin üzerinden gülümsemiş, Kirpi Lili derin bir nefes almış. Yıldızlar biraz daha parlak yanmış o gece. Çünkü Toto uykusunu bulmuştu. Ama dışarıda değil, kendi içinde. Uykunun resmini çizen Pisipe. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzüyle yeryüzü arasında yıldızların gece çiçekleri gibi açtığı bir köyde Pisipe adında minik bir kedi yaşarmış. Ama bu kedi sıradan değilmiş. Pisipe bir ressammış. Fırçası ay ışığından, boyaları yıldız tozundan yapılmış. Tuvali ise rüyalarmış. Pisipe'nin bir hayali varmış. Uykunun resmini çizmek. Ama her fırçasını tuvale değdirdiğinde durur, düşünürmüş. Uyku neye benzer acaba? Bir buluta mı? Bir sarılmaya mı? Yoksa gözlerini kapadığında duyduğun sessizliğe mi? Bir gece pencerenin kenarına oturmuş, dışarıyı izlemiş. Gökyüzünde yavaşça kayan bir bulut geçmiş. Pisipe mırıldanmış. Belki uyku yumuşacık bir buluttur. Bir bulut çizmiş, gri ile beyazı karıştırmış ama bakmış eksik bir şeyler var. Sonra hafif bir esinti yanağını okşamış. Belki uyku rüzgar gibi sessizce dokunandır. İnce, dalgalı çizgiler eklemiş ama kalbi hala tam huzurlu hissetmemiş. Tam tuvalin başından kalkacakken pencereye bir uyku kelebeği konmuş. Kanatları parlıyormuş, hiç konuşmamış. Ama bir anlığına Pisipe'nin gözlerinin içine bakmış. Pisipe anlamış. Uyku çizilmez, sadece hissedilir demiş mırıldanarak. Ve o gece Pisipe en güzel tablosunu yapmış. Bir çocuk, gözleri kapalı, yastığı buluttan, başucunda bir kelebek ve göğsünden çıkan minicik huzur ışığı tuvale yayılıyormuş. Altına sadece şunu yazmış: uykunun resmi yoktur ama rengi vardır. Sabah olduğunda Pisipe fırçasını usulca bırakmış, bir esneme yapmış. Sonra minik yuvarlak yastığına kıvrılıp mırıldanmış. Bugün de bir rüya çizdim. Ve o gün Pisipe kendisi de huzurlu bir uykunun içine dalmış. Pofuduk Tren ve uyku kontrolcüsü Bay Ninni. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda, çiçek kokulu dağların arasında eski ama sevimli bir buharlı tren yaşarmış. Adı Pofuduk'muş. Çünkü her çuf çuf deyişinde bacasından çıkan bembeyaz duman gökyüzünde yavaşça süzülür, sonunda yumuşacık bulutlara dönüşürmüş. Pofuduk her akşamüstü rüya istasyonundan kalkar, sadece uykusu gelen çocukları taşıyan özel bir gece yolculuğuna çıkarmış. Vagonların içi sıcacıkmış.
Pencerelerde yıldız desenli perdeler, koltuklarda yumuşak yastıklar, diz örtüsü olarak peluş battaniyeler varmış ve trenin içinde hafif bir lavanta kokusu yayılırmış. Uyku gibi, huzur gibi. Ama bu trende bir de çok özel biri çalışırmış. Bay Ninni. Bay Ninni trenin bilet kontrolcüsüymüş. Ama onun işi sadece bilet bakmak değilmiş. Bay Ninni aynı zamanda çocukların rüyalarını hazırlayan, ceplerine uyku serper gibi yumuşak uykular koyan sihirli bir görevliymiş. Elinde eski bir fener, boynunda gümüş bir düdük, omzunda minik bir çanta taşırmış. Bu çantada ne mi varmış? Gümüş rüya tozları, uykulu yıldız kırpıntıları ve en önemlisi her çocuğa özel seçilmiş tatlı bir rüya. Pofuduk çuf çuf ilerlerken trenin sesi çocuklara ninni gibi gelirmiş. Tıngır mıngır, tıngır mıngır, çuf çuf çuf. Bay Ninni birinci vagona girer, gülümseyerek fısıldarmış. Biletlerinizi alabilir miyim? Ah, bakıyorum, uykunuz gelmiş. Lina esner, elindeki oyuncak ayıya sarılırmış. Bay Ninni cebine eğilir, minik bir parıltı yerleştirirmiş. Bu gece rüyanda uçan dondurma adasına gideceksin. Bir sonraki vagonda minik bir oğlan başını cama dayamış, yıldızları izliyormuş. Bay Ninni cebine eğilmiş. Bu gece rüyanda trenin gökyüzünde uçtuğunu göreceksin Alp. Ay senin makinist olacak. Ve her çocuk sıcacık battaniyesine sarılıp gözlerini kapattıkça tren raylarının üzerinde usulca ilerlemiş. Çuf çuf, çuf çuf. Tren dağların arasında döne döne gitmiş. Bazen bir şelalenin yanından geçmiş. Bazen uyuyan geyiklerin olduğu ormandan ve gökyüzünde Pofuduk'un bacasından çıkan duman bulutlara dönüşerek ayın etrafında dans etmiş. Ay buhar bulutlarının arasında saklambaç oynuyormuş. Yıldızlar Pofuduk'a yol gösteriyormuş. Her şey çok sessizmiş. Çünkü tüm çocuklar Bay Ninni'nin cebine koyduğu uykularla derin bir uykuya dalmış. Bay Ninni son vagona gelince derin bir nefes almış. Tüm biletler kontrol edildi. Tüm cepler dolu, rüyalar hazır. Sonra sessizce makinist Anıl'a seslenmiş. Hazırız. Rüya istasyonuna doğru yavaşça lütfen. Tren son raylarda yavaşlamış. Bir çuf, bir tıngır, bir şiş. Pofuduk tren durmuş ama kimse inmemiş. Çünkü İpekler artık rüyalar ülkesindeymiş.
Ay gökyüzünden aşağı bakıp fısıldamış. Şşş, herkes uyuyor. Ne güzel bir gece. Ve bacadan çıkan son buhar göğe yükselmiş. Bir bulut olmuş, o bulut bir kalp şekli almış ve kalbin ortasında minik bir yazı belirmiş. İyi uykular, minik yolcu. Rüzgarla yolculuk. Minik bir kasabanın kenarında, geniş bir çayırda Yumoş adında küçük bir kuzu yaşardı. Yumoş'un en sevdiği şey yumuşak çimenlerin üzerine uzanıp gökyüzünü seyretmekti. Ama bazı geceler bir türlü uyku gelmezdi. O gece de Yumoş yatağında dönüp durdu. Tam o sırada pencerenin önünden bir hu sesi geldi. Rüzgar nazikçe fısıldadı. Uykun yoksa gel biraz rüyalar ülkesine gidelim. Yumoş şaşırdı. Rüyalar ülkesi mi? Rüzgar yavaşça odanın içine süzüldü ve bir battaniye gibi kuzuya sarıldı. Sonra birlikte havalandılar. Uçtular. Ağaçların üstünden, dağların arasından, denizlerin üstünden. İlk durak Yıldız Bahçesi. Orada yıldızlar minik çiçekler gibiydi. Parlıyor, kokuyor ve hafifçe salınıyordu. Yumoş bir tanesine dokundu. Ne güzel kokuyorsun dedi. Yıldız da hafifçe gülümsedi. İkinci durak bulut salıncağı. Yumoş yumuşacık bir bulutun üstüne oturdu. Rüzgar onu ileri geri sallarken kuzu gülümsedi. Bu salıncak çok huzurlu diye mırıldandı. Üçüncü durak ayın kitaplığı. Ay dede altın gözlüklerini takmış kitap okuyordu. Hoş geldin Yumoş dedi nazikçe. Sana uykuyu getirecek bir hikayem var ve tatlı bir sesle okumaya başladı. Yumoş gözlerini yavaşça kapattı. Rüzgar onu tekrar kucakladı. Yavaşça, sessizce geri getirdi. Kendi yumuşacık yatağına, battaniyesini üstüne çekti, kulağına fısıldadı. Şimdi uyuma zamanı. Ve Yumoş o gece yıldızlı bir gülümsemeyle uykuya daldı. Sincap Lino ve zamanın salıncağı. Ormanın en yüksek ağacının en ince dalında bir sincap yaşardı. Adı Lino idi. Lino kardeşlerinden biraz farklıydı. Gün boyunca fındık toplamak yerine gökyüzüne bakar, yaprakları dinlerdi. Bir gece Lino uyuyamıyordu. Yıldızlar çok uzaktı, rüzgarın sesi çok derinden geliyordu. Acaba, dedi Lino, zaman nasıl uyur? Rüzgar nerede saklanır? Yapraklar neden düşer? Tam o sırada rüzgar usulca yaprakları oynattı ve bir ses fısıldadı. Cevapları uyuyunca rüyanda göreceksin Lino.
Lino şaşkın ama meraklı bir şekilde gözlerini kapattı ve o anda dalının altından bir salıncak uzandı. Altın sarısı iplerle örülmüş, gece mavisi bir yastık vardı üstünde. Salıncağa bindi. Salıncak sallandı. Yukarı, aşağı, bir sağa, bir sola. Zamanın salıncağında Lino rüya görmeye başladı. İlk salınışta bir bulutun üstünde yürüdü. Bulutlar konuşuyordu. "Biz geçeriz ama su bırakırız," dedi biri. "Her iz bir hatıradır," dedi öbürü. Lino gülümsedi. "Zaman da geçer ama iz bırakır," diye mırıldandı. İkinci salınışta yaprakların kalbini duydu. Her yaprak düştüğü yeri seçiyordu. "Hiçbir düşüş boşa değil," dedi biri. "Toprak da düşene kucak açar," dedi diğeri. Üçüncü salınışta rüzgarın gözünü gördü. Bir damla gibiydi. Sessiz ama güçlüydü. "Bazen görülmeyen en çok hissettirilendir," dedi rüzgar. Salıncak son kez sallandı. Lino derin bir nefes aldı. Yavaşça gözlerini kapadı ve sabah olmadan önce uykuya daldı. Rüyasında bir ses duymaya devam etti. Soru sormaktan korkma, cevabın yolu uykudan da geçer. Uykunun resmini çizen Pisipe. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzüyle yeryüzü arasında yıldızların gece çiçekleri gibi açtığı bir köyde Pisipe adında minik bir kedi yaşarmış. Ama bu kedi sıradan değilmiş. Pisipe bir ressammış. Fırçası ay ışığından, boyaları yıldız tozundan yapılmış. Tuvali ise rüyalarmış. Pisipe'nin bir hayali varmış. Uykunun resmini çizmek. Ama her fırçasını tuvale değdirdiğinde durur, düşünürmüş. Uyku neye benzer acaba? Bir buluta mı? Bir sarılmaya mı? Yoksa gözlerini kapadığında duyduğun sessizliğe mi? Bir gece pencerenin kenarına oturmuş, dışarıyı izlemiş. Gökyüzünde yavaşça kayan bir bulut geçmiş. Pisipe mırıldanmış. Belki uyku yumuşacık bir buluttur. Bir bulut çizmiş, griyle beyazı karıştırmış ama bakmış eksik bir şeyler var. Sonra hafif bir esinti yanağını okşamış. Belki uyku rüzgar gibi sessizce dokunandır. İnce, dalgalı çizgiler eklemiş ama kalbi hala tam huzurlu hissetmemiş. Tam tuvalin başından kalkacakken pencereye bir uyku kelebeği konmuş. Kanatları parlıyormuş, hiç konuşmamış. Ama bir anlığına Pisipe'nin gözlerinin içine bakmış. Pisipe anlamış. Uyku çizilmez, sadece hissedilir demiş mırıldanarak. Ve o gece Pisipe en güzel tablosunu yapmış. Bir çocuk, gözleri kapalı, yastığı buluttan, başucunda bir kelebek ve göğsünden çıkan minicik huzur ışığı tuvale yayılıyormuş.
Altına sadece şunu yazmış: uykunun resmi yoktur ama rengi vardır. Sabah olduğunda Pisipe fırçasını usulca bırakmış, bir esneme yapmış. Sonra minik yuvarlak yastığına kıvrılıp mırıldanmış. Bugün de bir rüya çizdim. Ve o gün Pisipe kendisi de huzurlu bir uykunun içine dalmış. Yaprak koleksiyoncusu İpek. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak dağların ardında rüzgarın yavaş estiği, kuşların hafifçe ötüştüğü bir köyde İpek adında bir çocuk yaşarmış. İpek'in en sevdiği şey çantasını alıp ormanın içini gezmek, yaprakları incelemekmiş. Ama bu sıradan bir gezinti değilmiş. İpek her yaprağa merhaba der, onu inceler, hikayesini hayal eder, sonra tekrar toprağın üstüne bırakırmış. Çünkü o bir yaprak koleksiyoncusuymuş ama sadece hafızasında. Bir sonbahar akşamı İpek ormanda yürüyüşe çıkmış. Güneş yavaş yavaş batarken çantasına not defterini koymuş, büyüteci boynuna asmış. İlk karşılaştığı yaprak kocaman bir kestane yaprağıymış. Beş parmak gibi açılmış, kahverengiye dönmeye başlamış. İpek eğilmiş. Merhaba kestane yaprağı, sence neden bu kadar büyüksün? Yaprak hafifçe kıpırdamış, rüzgar fısıldamış. Çünkü benim ağacım güneşi bol bol toplasın diye geniş yapraklar yaratır. İpek bunu defterine yazmış. Kestane yaprağı, geniş ve yayvan, güneş seviyor. Biraz ileride tırtıklı kenarlı bir meşe yaprağı bulmuş. Merhaba meşe yaprağı, neden kenarların böyle diş diş? Bu kez rüzgar biraz daha serin esmiş. Çünkü yağmurlar kenarlarımdan süzülüp toprağa ulaşır. Ağaçlarım suyu çok sever. İpek not etmiş. Meşe yaprağı tırtıklı, yağmura dost. Sonra minik yuvarlak bir yaprak düşmüş önüne. Sen kimsin bakalım demiş İpek. Yaprak hafifçe dönmüş havada, yere konmuş. Ben ıhlamur ağacından geldim. Küçüğüm ama kokuluyum. Çay olurum, şifa olurum. İpek gülümseyip yazmış. Ihlamur yaprağı kalp gibi. Şifalı, nazik. Orman yavaş yavaş sessizleşmiş. Gökyüzü mora dönmüş. İpek çantasını kapatmış. Yavaşça eve yürümüş. Yatağına uzandığında annesi yorganını örtmüş. Bugün ne öğrendim bakalım? İpek gülümsemiş. Yapraklar sessiz ama anlatacak çok hikayeleri var. Her biri başka bir sebep için farklı. Gözlerini kapatırken son bir şey mırıldanmış. Yarın da çınar yapraklarını dinleyeceğim. Ve İpek rüyasında büyüteciyle birlikte uçan bir yaprağın üstüne binmiş, rüzgarla ormanları gezmeye başlamış.